Oyuncak silahla kuyumcu soymaya kalkıştı. Kuyumcu silahın plastik olduğunu fark edince şüpheliyi tekme tokat dövdü. Görüntüler Bursa'nın Gülbahçe Mahallesi'nden. Gündüz saatlerinde başına kar maskesi takan eline de oyuncak tabanca alan şüpheli kuyumcuya girerek altınları istedi. Elindeki çantayı kuyumcuya veren şüpheli için bu dakikaya kadar her şey yolunda gidiyordu ama beklenmeyen bir olay oldu. Kuyumcu esnafımız silahın oyuncak olduğunu fark etti. Bu dakikadan sonra şüpheliyi etkisiz hale getirmek için harekete geçen kuyumcu esnafımız önce plastik tabancayı soyguncunun elinden aldı. Ardından oyuncak tabanca ile şüpheliyi dövdü. Neye uğradığını şaşıran soyguncu arkasına bakmadan kaçarken, polis şimdi soygun girişiminde bulunan şahsı arıyor.